Rambo 51 14. Rambo 51 14.
Abi şu diğeri. Abi şu diğeri.
Abi vallahi silah yok.
Geldiler bana.
Kanka silah yok. Kanka silah yok. Ya sikeceğim bak abi.
Oynasana bana kanka.
Oynayamıyorum bekle. Oynayamıyorum bekle.
Pistol var, yapacak bir şey yok. Dur geliyorum.
Kaç kişi?
Pistol var, yapacak bir şey yok. Geliyorum.
Oyna oyna oyna.
Özkan.
Bana oyna.
Ya vurursun peşinden gideceksin.
Kaç kişi? Özkan.
Git git peşinden gideceksin.
Tamam hepsi tamam.
AFK
Temiz 1 ve 3.
Ya bir türlü silah yok ya.
Bitti mi?
Ya tek canı bir kanka, canı bir 2 7.
Kulübenin canı bir.
Kulübenin canı bir eve geçti galiba. Kulübenin canı bir eve geçti galiba.
Eve geçmiş. Sarı evde. Altta, alt katta. Üst katta.
Eyvallah.
Sargı dönüyor.
Yerim ben o botları.
Yemin ederim yine çıkıyor. Yemin ederim.
Hem de cover iyi.
Aynen.
Benim vurduğum başka bu arada. Benim vurduğum başka, senin vurduğun başka.
Ya. Kanka var ya.
Arka. Solda kanka. Sonuncu nerede oğlum? Arkalarındayım. Yok. Tamam sonuncu nerede? Yok ki sonuncu. Önümde. Sessiz ol, sessiz ol. Bilmiyorum. Abi sessiz ol.
Evin içinde sanıyorum biliyor musun?
Ya.
Free Fire atıyorum alayım diye. Evin içinde sanıyorum biliyor musun? Oha.
İki baygın, iki baygın.
Geliyorum.
Gelene kadar bitmezse.
Nerede?
Droplayayım da canıma baksana, arabadan atladım.
Nerede? Yok yok.
Hala uzun şarjör bulamadım.
Önümdekini de çalmazsın ya.
Abi araba geldi, araba geldi, bana oyna.
Orada ateş et, ateş ver, ben arkalayacağım.
Tamam tamam öldü.
Geliyorum. Çık orada ateş et, ateş ver, ben arkalayacağım.